Arkadaşlar, bugün size Grow a Garden oyununu tanıtacağım. Grow a Garden oyunu bu şu an Roblox'ta gündem olan bir oyun. Yani bir milyon, bir buçuk milyon, iki milyona kadar çıktı. Acayip oynanan bir oyun ve ben bunu demek istedim. Şimdi bunun hakkında da videolar çekeceğiz ama şu anlık değil. Direkt ben oyunun tek amacı e, s- e, böyle mantarlar var, biberler var, yumurta petlerimiz var, sebzeler var, meyveler falan var. Ve bunları siz alıp yetiştiriyorsunuz. Ve bu meyveler işte mega çıkıyor, ve rainbow oluyor, golden oluyor ve belirli belli böyle değişik değişik hava olayları var. Bu hava olayları geldikçe de sizin bu meyvelerinize işte ıslanıyor veyahut da donuyor veyahut da yıldırım düşüp parlıyor. Bu oldukça meyveleriniz daha çok değerlenmeye başlıyor ve bunu satarak para kazanıyorsunuz ve kazandığınız parayla da tekrar üstüne ekliyorsunuz. Yani oyundaki aslında e, her şey paranız olduktan sonra tek amacınız mega yapmak olacaktır. Başka bir olay kalmıyor zaten. E, oyun böyle bir oyun. Bir girin deneyin derim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Beni de unutmayın.